Herkese merhaba, ben Kerem Aydın. Park gibi bir yerdeyim şu anda. Biraz yapay zeka hakkında konuşmak istedim. Şu video çekerken sağa sola bakma huyumdan da bir türlü vazgeçemiyorum. <laughs> Neden bilmiyorum. Alışmadığımdan dolayı. Ama umarım zamanla alışacağım. Ya şimdi yapay zeka hakkında biraz konuşmak istedim çünkü sürekli olarak gelişiyor ve ben biraz yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Yani hangi açıdan yanlış anlaşıldığını düşünüyorum? Şu açıdan bir kere yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Sürekli olarak insanlar normal parayla yaptırdıkları işleri ChatGPT'ye ya da benzeri bir yapay zekaya ücretsiz yaptırmaktan bahsediyorlar. Tamam, bu bir şeydir yani. Teknolojinin gelişimiyle birlikte birçok mesleğin artık geçersiz kalınacağını biliyorduk. Bu arada çok sevdiğim bir abimin sözüdür. <laughs> Yani bunlar içerisinden en son gidecek olanın yazılımcılar olduğunu söylüyor. Tabii herhangi bir şey <laughs> belirtemem ben burada, bilmiyorum ya, bu konuda bir tahminim yok. Ama belli başlı bariz mesleklerin de artık gittiğini de biliyoruz yani. Yani ChatGPT ile birlikte atıyorum mesela sekreter tarzı şeylerin ya da ileride mesela dil bunun içine girebilir mi bilmiyorum yani, her ne kadar dil konusunda ben biraz hassas davransam da yani hala da insanlarla çalışmayı düşünsem de mesela belki ileride dilin de bir şekilde gittiğini görebiliriz gibime geliyor. Onun haricinde çizim falan bunlar zaten en başta ilk yani bu Midjourney'i kullandığım ilk gün bir paylaşım yapmışım Facebook'ta. Ondan sonra Facebook bana bir bildirim gönderdi. Onu da oradan anladım. Yani yapay zeka ile ilk tanışmam, yani yapay zekayı ilk kullanmam bundan tam bir yıl önce olmuş. Yani bunu zaten ilk fark etmiştik yani. İlk yani <laughs> gidici olarak gözüken biraz şeydi. Yani elle çizilen resimler tarzında bir şeydi. Neyse, konu çok dallanıp budaklanmasın diye ben aslında şunu anlatmak istiyorum. Yani ben bu şekilde bakmıyorum. Mesela ChatGPT ile çok rahat bir şekilde bir şeyleri öğrenebilirsin. Yani akletme süreni biraz düşürdüğünü düşünüyorum. Yani bunun da en büyük sebebi mesela yani Google'lamak diye bir deyim var ya, artık o şeye dönüşecek gibi yani hani böyle ChatGPT'lemek gibi, yani ChatGPT'liyorum gibisinden bir şeye dönüşeceğe benziyor. Çünkü yani bir saatlik aramayı böyle 10 dakikaya 15 dakikaya düşürebiliyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi sen bir video izlediğin zaman o atıyorum bir saatlik bir eğitim videosunda özellikle 10 dakikalık bir alanı arıyor olabilirsin ya da 5 dakikalık bir alanı arıyor olabilirsin. Peki ChatGPT ne yapıyor? ChatGPT senin için bunu <laughs> düşürüyor. Yani oradan 10 tane 20 tane Google araması ya da bir saatlik bir videoyu baştan sona izleyip de o akletmen gereken 5 dakikalık yeri yakaladığın zaman heh demene gerek kalmıyor. Direkt olarak bazı sorular soruyorsun ve o sana <laughs> kırpıp kırpıp özet şeklinde verebiliyor. Yani bunun da ben öğrenimi kolaylaştırdığını düşünüyorum bayağı bir. Aslına bakarsanız benim yapay zekayı şu anda kullanışım bu şekilde, yani öğrenme sürecinde. Mesela şu anda React ve Node.js öğrenmeye çalışıyorum. Aynı şekilde JavaScript'i de öğrenmeye çalışıyorum. Ya bir de şöyle bir şey var. Yani artık bunun üzerine felsefe yapabilirsin. ChatGPT ile birlikte bunun üzerine onunla birlikte düşünebilirsin. Tabii bu biraz şeye de gidiyor. İşte bazı etik sorunlar, işte bunları kim kodladıysa onların fikirlerine daha yatkın olacak şekilde tabii. Onun haricinde yani benim şu anda kullanım alanım daha çok şey yönünde. Yani mesela bir resim tarafını biraz kullanıyorum. Resim yaptırıyorum mesela. Bir de en çok eğitimde kullanıyorum. Çünkü algılama süresini, yani o aradaki bazı gelişmiş araçlarını kullanarak benim istediğim şeye nokta atışı benim önüme çıkardığı için çok daha öğrenme sürecini kısaltıyor ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben asıl burada kullanıyorum ya tam olarak, yani halka indiği zaman, ya o son kullanıcıya indiği zaman yapay zeka aslında en büyük faydası burada sanırım yani. Yani Google'ın bir üstü gibi bir şey diyebiliriz ya da Yahoo'nun, Google'ın, yani eskiden ansiklopedi vardı. Ondan sonra işte zamanla işte Google falan ansiklopedi aramayı bıraktık. Şimdi şey gibi yani hani şimdi de Google'ı aramayı bırakıyor gibiyiz. Onda da işte Google'ın da yaptığı şeyler var. Mesela Bard var sanırım. Sanırım değil, var zaten. Kullanıyorum ben de. Bazen ikisini birlikte kullanıyorum. Yani birbirine doğrulatmak için. Yani ChatGPT'nin yazdığı şeyi Bard doğrulasın ya da Bard'ın yazdığı şeyi ChatGPT doğrulasın şeklinde. Ama onun haricinde şey olarak bakmıyorum konuya yani hani işte normalde günlük hayatta 1000 lira 2000 lira verip de yaptıracağım şey ChatGPT'ye bedava yaptırdım gibisinden değil. Tabii onun için de kullanılabilir. Onun için de kullanılabilir. Bir şey demiyorum ama ben daha çok nerede kullanıyorum onu anlatıyorum. Bir de bana göre şu anda bunu bu şekilde kullanmak çok daha makul bir şey olacaktır yani. Çünkü yani aynı zamanda şey olmuş oluyor, yine az önce söylediğim meseleye geliyoruz yani hani Google'lamak diye bir deyim oluşmuştu zaman içerisinde, artık o yerini biraz daha sanki böyle ChatGPT'lemeye bırakıyor gibi. Çünkü ChatGPT'nin paralı sürümüne mesela web browsing falan eklendi. Yani nokta atışı sormak istediğin şeyi sorup bildiğin 5-10 tane blog site taratıp da sana çıktı veriyor. Bu da senin şimdi ya nereden baksan bir saatlik işini 5-10 dakikaya kadar düşürüyor ve burada zamandan müthiş tasarruf ediyorsun. Onun haricinde son olarak da şunu söylemek istiyorum. Sen şimdi bir insanla birlikte bir şey öğreniyorsan, yani birincide sorarsın cevaplar, ikincide sorarsın cevaplar. Üçüncüyü sordun mu cevapladı mı artık kemküm etmeye başlar yani. Bir de dördüncüyü artık sen sormaya utanırsın, o da cevaplamak istemez. Ama senin karşında bir robot olduğu zaman bu böyle değil. İstediğin kadar sor. Anlamadıysan tekrar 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 sor. Sana o anlamadığın şeyi bir şekilde anlatır. Bu da araç yani eninde sonunda bir araç ve ben gayet geçerli bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde yapay zeka hakkındaki görüşlerim. Yani alın mesela ChatGPT'nin paralı sürümünü ben herkese tavsiye ediyorum. Yani o paranın, yani pardon, ürünün hakkı 20 dolar falan değil yani, çok da fazla. Yüksek ihtimalle de artırırlar gelecekte. Şu anda belki de insanlar alışsın diye 20 dolar yapıyorlardır, bilmiyorum. Kesinlikle sonuna kadar hak edilen bir para. Yani verin parayı, kullanın. Zamandan ne kadar tasarruf ettiğinizi göreceksiniz. Bu kadar. Görüşmek üzere.